Bu ürünle alakalı bendeki merak ve ürünün hikayesi liseden geliyor ve lisedeyken o zaman lisedeki laboratuvara girip bu ürünle alakalı bir şeyler geliştirme çabası içerisine girmiştim ve ta o zamanlardan literatür taraması ve makale araştırması içerisine girip çok gerçekten ciddi oranda günlerimi buna sarf ediyordum ve gerçekten vaktimi buna ayırıyordum. Daha sonrasında üniversiteye geçtiğimde bu fikir olgunlaştı ve artık bir Ar-Ge'ye dönüşmeye başladı. Çünkü o zaman imkanlar daha elverişli olmaya başladı. Ürünün asıl şekillenme hikayesi ve ortaya çıkma hikayesi İstanbul Teknik Üniversitesi'nin TEMAK laboratuvarında başladı. TEMAK laboratuvarında Gümüşsuyu kampüsünde gerçekten çok ciddi bir Ar-Ge çalışması içerisine girdik. Oradaki cihazlarla ve makinelerle çok ciddi ürünler çıkarttık. Ama bunlar tabii ki de laboratuvar ölçekliydi. Yani bu ürünün laboratuvardan çıkıp sanayileşme, yani artık seri üretim kısmına geçme veya fason üretim kısmına geçme evresini ben oluşturmak istiyordum ve sanayi ile akademik camiye her zaman birleştirme gibi bir çabam oldu benim. Bu formülizasyonun geliştirilmesinde ve ağır metalden çıkıp kurşunsuz ürünlere geçilmesinde ve minerallere geçilmesindeki formüllerin hepsi şahsıma aittir. Olayın mucidi benim. Bunun üzerine şu anda çalışan bazı holdingler ve bazı şirketler var. Ama henüz daha Ar-Ge aşamasından çıkamadılar. Olayın formülizasyonunu oluşturmam benim sadece 6 senemi aldı bu konuda çalışmalarım. Teorik çalışmalarım. Ama onun haricinde uygulamada tabii ki öyle olmuyor sanayide. Uygulama çok farklı oluyor. O yüzden uygulamaya geçtiğimde tabii ki de zorlandım. Birçok yerde deneme yanılma yoluyla formülizasyonları denedim ve belli oranlara ulaştım. Ama nihayetinde belli bir standardı tutturdum ve o standartta artık dedim ki bu standartta gidecek, plaka bu şekilde üretilecek. Şimdi sektörde benim muadil olarak ürettiğim, yani rakibim olan kurşun plakaları ben size çok kısaca tanıtayım. Bunlar öncelikle çoğunluklu olarak Türkiye'ye ithal gelen malzemelerdir ve içerisinde bunların saflık oranları çok değişkenlik gösterir. Birçok kurşunun içerisinde daha esnek olsun ve maliyeti daha düşük olsun diye bakır ve kalay tabii ki de katarlar. Bu insan sağlığına zararlı bir metaldir. Çünkü neden? Zaten hani Google'dan bile girip baktığımızda toksik bir malzeme olduğunu oradan da görüyoruz. Yani normalde aslında elle dokunmam da çok yararlı değil ya da çok faydalı değil ama gözle görülür bir etkisi o kadar da yok. Lakin uzun süre kurşuna maruz kaldığımızda cildi tahriş edebilir. Aynı zamanda yani çevresel koşulları çok hani ciddi oranda etkileyebilir bu konuda. Kurşunlu ürünlerin montajında zorluklar yaşanmaktadır. Neden? Ağır olduğu için bir. İkincisi duvara veya herhangi bir yere montaj edildiğinde çok kolay bir montaj yöntemi yok bunların. O yüzden de piyasada şu anda hani muadil de olmadığı için zorunlu olarak tüm dünya şu anda kurşunlu ürünleri kullanıyor.
Bizim amacımız daha montaj kolaylığı sağlayabilmek için termoplastik ürünleri ürettik ve duvarlara bunları çok kolay bir şekilde ya da istediğiniz herhangi bir bölge kolay bir şekilde montaj yapılabiliyor. Bunlar çoğunluklu olarak sağlık ya da hani medikal sektörde kullanılabiliyor ama biz savunma sanayi için bunu asıl düşündük. Çünkü savunma sanayinde bunların kullanım alanları çok geniş. Zırhlı araçlar, askeri uçaklar, özel sığınak bölgeleri, özel binalar ve güvenlikli binalar. Bunlar da çoğunluklu olarak kullanılabilir. O yüzden ürettiğimiz ürün hem çevreci ürünlerdir, insan sağlığına hiçbir zararı yoktur, geri dönüşümü kolaydır ve herhangi bir zehirli gaz açığa çıkmamaktadır. Ve ürünlerin içerisinde belli oranda bor maddesi olduğu için de zengin minerallerden oluşmaktadır. Yani yerli madenlerden oluşmaktadır. Şu anda mevcutta ürettiğimiz ürünlerden iki tanesini de size göstereyim. Bunlardan bir tanesi de termoplastik ürünlerdir. Rulo şeklinde üretimi vardır bunların. İkincisi kurşunsuz kumaşlar, flexible kumaşlar. Bu kumaşları KBRN, Kimyasal Biyolojik Radyoaktif Nükleer Savunma Birlikleri için ürettik. Ve onların kullanımını vermek için şu anda Ar-Ge'sini yeni bitirdik ve üretime geçeceğiz. Şu an halihazırda termoplastik rulo şeklinde olan ürünlerimiz, yani plakalarımızı bazı hastaneler ve bazı özel sektördeki diş muayenehanelerine faturamızı kestik. Ve halihazırda bu ürünü ticaretleştirdik ve veriyoruz. Bununla alakalı Ar-Ge'miz henüz daha yeni bitti kumaşla alakalı ve bunu ticarileşme aşamasına geçtik. Şu anda bizim Ar-Ge'miz yeni bitti. Tabii ki de Türk Silahlı Kuvvetleri'ne gelen bir kısım kıyafetler NATO'dan geliyor ve bir kısım kıyafetler yerli bir firma veriyor. Fakat o kıyafetlerin çoğu kurşun içerikli olduğu için ben kurşun içerikli olmasına karşı olarak kurşunsuz kıyafetler ve kurşunsuz kumaşlar üretmeye başladım. Bu ürünlerin Ar-Ge'si henüz yeni bittiği için biz bunları şu anda TSK'ya vereceğiz ve bununla alakalı çok ciddi çalışmalar sürüyor şu anda laboratuvarda.